Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 24 Kasım Pazar Adana yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Sevgili dostlar, evet bugün gün üzerinde İzmir programımız vardı. Maalesef dün yayınlayamadık. Hem işlerimizden dolayı hem de yani havaların gerçekten çok soğuk olmasından dolayı birazcık rahatsızlık geçirdim. Kendimize birazcık iş temposuna ayak uydurmaya çalıştım ama maalesef biliyorsunuz hem rahatsızlığımdan dolayı birazcık keyifsizlendim. O yüzden İzmir'i sizlerle yorumlayamadım. Tabii ki abi diyor geçmiş olsun dileklerini gönderenler var. Abi bir şey mi var yoksa geçmiş olsun diliyoruz. Hayırdır bir sıkıntı yoktur diye mesaj atan çok arkadaşımız oldu. Yani hafif bir soğuk algınlığı diyelim. Biliyorsunuz Bursa'da çok şiddetli bir lodos vardı. Felaket bir lodos vardı. Onun akabinde yaptığımız tabii ki işlerin arkasında olmamız için müşterilerimize gittik. Baktık, ettik. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu onları dolaştık. Bir de hava da soğuk. Dün de montaj vardı. Montaj yerindeydik. Hem kar yağdı Bursa'da şiddetli bir yağmur da vardı. Hem de soğuktu. Ondan dolayı birazcık keyifsizlendik. Daha yeni yeni kendime gelmeye başladım sevgili dostlar. İlaçlarla ayakta durmaya çalışıyoruz. Adana'yı sizlere yorumlamak isterim. Akşam koşulu saatlerimiz 18.30'da başlayacak. 7 koşulu bir program var. Altılı ganyanımız bir tane olacak. İkinci koşuyla başlayacak. Yorumlara geçelim. <clears throat> Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Şartlı 4-1 mücadele, dişlere mahsus 4 yaş Araplar 1900 metre kuma çıkıyor. 6 safkan yer alacak. Burada Nirengi yaptığı son Kocaeli işinde başarılı bir performans sergileyerek Mertcan Çelik'le bir üçüncülük elde etti. Sonra Adana Çimi 1900 olsun 1300'de mücadele etti. Yani burada Ertuğrul Can Kılıç'ta çok çok önde tuttuğum bir isim. 7 plase için banko değerlendireceğim bir isim olacak. İkili de bozacağını düşünmüyorum. Burada ikili deneyecek arkadaşlar için bir nolu Beyaz Gölge ve de Altınoğlu Gönül Sayfama Dikkat Eray Çizik eşliğinde Şanlıurfa'da, çünkü uzun mesafeyi çok iyi etkili koşan bir safkan Eray Çizik'le Gönül Sayfama da ikili için bir çarpı atabiliriz. Sıralamam 2 7 plase için bankom. Ha, birinci üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için yani 1 ve 6'yı da pas geçmeyebilirsiniz. Yani sürpriz konumunda biterse diye düşünecek arkadaşlar. Burada 6'yı da birazcık daha önde önerebilirim sevgili olsa. Direngi en ciddi rakip. Bir de ikili için önereceğimiz isimler. 2 banko, 1, 6, 6, 1 rakip hanesine gördüm. İkili deneyecek arkadaşlar için önereceğim isimler. Evet, geçelim ikinci koşu altılı ganyanımız başlayacak. Maiden 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum 10 safkan yer alacak. Evet, koşuya baktığımız zaman tempoyu belirleyecek bir iki safkan gördüm burada. Pusat Bey'i büyük ölçüde liderliği isteyecektir. Çıkıp bitirmeye çalışacaktır Salih Çelik'te. Buna küçük Boztepe Fesih Çetinbaş'la, o da önlerde gitmeyi seven bir isim. Bakalım nasıl bir koşu izleyeceğiz. Tabii ki ilk tercihim benim 2 nolu Pusat Bey'i olacak. İlk tercih olarak önereceğim. 9 nolu Turan Yıldız'ı Ahmet Çelik'i üstünde görüyoruz. Mutlaka değerlendirelim. 6 nolu Muhafız, o da ilk defa kuma çıkacak. Son ikinciliği gayet başarılı. 3 nolu Cazgır Yaşar, Vedat Abiş'te 127 günlük aradan sonra geliyor. Etkili koşmasını bekliyorum. 1 nolu Emre abi Mehmet Ali Akgöbek'te ve de 4 nolu Korhan Bey Eray Çizik'te dikkat diyeceğim isimler olacak. Temkinli geçeceğiz. Altılı ganyanımızın ilk ayağını 2, 9, 6, 5 pardon 2, 9, 6, 3, 1 ve 4 şeklinde oluştu. Evet, geçelim bir diğer koşu, ikinci koşu handikap 16, 3 yaşlı İngilizler 1400 kum 10 safkan yer alıyor. Beşli ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Yine burada yani 1, 2, 3, 4 nolu safkanlar, biraz seri isimler, çıkıp liderlik isteyecek safkanlar burada. Adana'da üst üste kazanma başarısı göre Kendi Queen Fesih Çetinbaş'ta benim size önereceğim ilk tercihim 2 nolu safkan. Sonra Altınoğlu Safkan Ahmet Çelik'le ilk defa buluştu. Yaptığı son Adana 1400 işinde etkili koştu. Hatta 3-4 boy gibi geç çıktı. Erken bitirdi. Pist sulu biliyorsunuz, iyi koşmasını bekliyorum. 6. Sonra 5 nolu Mahal, 3 nolu Safkanımız Salih Çelik de 9 ve 1 şeklinde oluşan bir sıralamam oldu bu koşu üzerinde. Yine 2, 6, 5, 3, 9 ve 1 şeklinde oluşan bir sıralamam oldu 3. koşuda. Evet, geçelim 4. koşumuza. Şartlı 5, 4 ve Kore İngilizlerin 2100 metre kum 9 safkan yer alacak. 2 ile 9 nolu safkanlar ekürü. Evet, baktığımız zaman burada iki tane isim çok çok öne çıkıyor. Onlar kimler? 5 nolu Hamaset Vedat Abiş'te ve 9 nolu Hayalet Kız ekürüsünle birlikte çok şanslı olacağı bir koşuda koşacaklar. Bu iki isim yeterli gördüm ben. 5 nolu Hamaset ve 9 nolu Hayalet Kız Ahmet Çelik'le veya 2 nolu Safkan'ı da değerlendirebilirsiniz tabii ki. 5-2 geçebilirsiniz. Yani ekürüsü olduğu için. Yani ben 5 ve 9 diyerek bu koşuyu da bu iki safkanla geçmeyi planladım. Dördüncü koşuyu.
Evet, geçelim bir diğer koşumuz 5. koşu Karataş Belediye koşusu olacak. Kısa vade 6 dişiler mahsus 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum 8 safkan yer alıyor. 1 ile 5 nolu safkanlarımız ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada yine iki safkan arasında muhtemel geçecek gibi görünüyor. Onlar kimler? 3 nolu safkan Vedat Abiş eşliğinde piste çıkacak, yaptığı son Ankara 1400 içinde Vedat Abiş de kazanmış Star Geta o gün pistten hemen arkasına bir ikincilik elde etti. Yine rövanş mücadelesi olacak gibi görünüyor. 3 ilk tercihim, ikinci atım 5 nolu safkan Akın Sözen'le. Ama bir isim var ki onu da ben kesinlikle ihmal etmeyeceğim. Yarış hayatını bir tane kum pistte koşmuştu. Nemli pistte 1300 metre kumda Müslüm Çelik'le güzel bir ikincilik ayrıldı. Şimdi bakıyoruz, üstünde Ahmet Çelik var. 2 nolu Vatorova'da dikkat diyeceğim. 3, 5 ve 2 benim bu koşu için sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim 6. koşu. Altılı ganyanımızın da 5. ayına tekabül eden bu koşu 8 safkanımız yer alıyor. Handikap 14, 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum olacak. Evet, burada yaptığı son Adana işi 1900'ü kazanma başarısı gösterdi. Müslüm Çelik eşliğinde piste çıkmıştı. Şimdi Salih Çelik'i üstünde görüyoruz. İlk defa çıktı uzun kumda. O zaman da pist ıslaktı sevgili dostlar. İyi bir koşu çıkarttı, kazandı. Şimdi pistte yine ıslak. Yine koşuyu kazanma en yakın isim olarak görüyorum. Yarın, pardon, bugün için gün üzerinde benim banko ismim olacaktır. 5 nolu safkan. Evet, ikili deneyecek arkadaşlar için Ankara ve Adana'da yaptığı koşularda kumda şartlı 19 1500'de bir beşincilik arkasına çıktı 1900'de o da hatta 6-7 boy gibi geç çıktı Mehmet Akyavuz'da ama sonlarda iyi koşarak 61 kiloyla güzel bir ikincilik hanesine yazdırdı. Bakalım pist nemli, sulu nasıl yansıyacak? 7, ben 5'e ciddi rakip gördüm. Bir de burada Putka'ya dikkat diyeceğim. 5 Bankom, 7 ve 1 ikili için değerlendireceğim isimler olacak. Evet, geçelim 7. ve son koşumuza. Maiden 3 yaşlı Arapların 1400 kuma çıkıyor. 10 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yarış hayatına Ankara'da başladı. 9. ve 7. ligde ayrıldıktan sonra Adana'ya geldi. 1400 metre kumda Nizamettin Emir'le bir ikincilik elde etti. Benim ağam. Şimdi pistin sulu olmasından etkilenebilir mi? İzleyip göreceğiz. Yani 3 nolu safkan çok çok önde tutmama rağmen sevgili dostlar. Yani burada ben Etkili bir koşu gelmesini beklerim. Bir isim var. Bir tek onu önereceğim. O da bir nolu Safkan olacak. Ve 3-1 yeterli gibi gördüm bu koşuyu da. 3 ile 1 benim sıralamam bu şekilde oluşacaktır. Evet, Adana için aktaracağım safkanlar bunlardı. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Yarın hem Bursa hem de Şanlıurfa programımız var. Bursa'da 9 koşu bir programımız olacak. Şanlıurfa'da 7 koşulu bir programımız olacak. Onu da sizlerle ilerleyen saatlerde buluşturmaya çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Adana programı için herkese bol şanslar.